Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de güzel bir hikaye seçtim sizler için. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayemize geçelim. Keyifli dinlemeler. Hikaye Saati selamlar. Sizin sıkı takipçinizim. İlk açtığınız günden beri takip ediyorum. Aslında yazmayı çok istedim ama bir türlü cesaret edemedim. Adlarını andığım zaman bu olay başıma tekrar gelir diye korkuyorum. Ama şimdi o kadar korkmuyorum. Kanalınız bana cesaret verdi. Ben de anlatmaya karar verdim. Ben yirmi yedi yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Bu olay olalı hemen hemen üç sene oldu. Biz o zamanlar yeni bir eve taşınmıştık. Ailemle birlikte yaşıyordum. Binamız dört katlıydı. Biz ikinci katına taşınmıştık. Taşındığımızın üçüncü günü gece olmuştu, uyuyorduk. O gün de ben biraz geç yatmıştım, film falan izlemiştim. Neyse yattım, tam uykuya dalmak üzereyim. Koridordan bir ayak sesi geldi, çok gürültülü değil. Sanki birisi ayaklarını halıya sürte sürte geliyor gibi. Gözlerimi açtım hemen. Benim odamın ilerisinde de annemlerin yatak odası olduğu için annem sandım önce. Anne diye seslendim. Cevap gelmedi. Biraz daha sesli, anne sen misin dedim. Yine cevap yok. Neyse dedim, herhalde bana öyle geldi. Tekrar kapattım gözlerimi, uyumaya çalışıyorum. Dedim ya az önce film izlemiştim diye. Ben yatarken bilgisayarım birden açıldı. Az önce izleyip kapattığım film tekrar başladı. O an öyle korktum ki. Besmele çekerek yataktan doğruldum. Baktım bilgisayarım açık. Kapattığımdan yüzde yüz eminim. Kalkıp kapatmaya korkuyorum. Yatağın içinde şok olmuş bir şekilde bilgisayara bakıyorum. Bir iki dakika geçti öyle sanırım. Kalktım yataktan. Bir cesaret bilgisayarı kapattım. Tekrar yattım. İçimden dua okuyorum. Felak Nas sureleri geldi aklıma. Onları okuyorum. Bir an önce sabah olsun diye içimden geçiriyorum. Biraz böyle bekledikten sonra annemgilin odasının kapısı açıldı. Annemin öksürme sesi geldi. Ben de annem olduğunu anladım. Derin bir nefes aldım, rahatladım. Anne diye seslendim. Efendim oğlum dedi. Dünyanın en güzel sesi. Bütün korkum geçti bir anda. Annem odaya girdi. Ne oldu oğlum, uyumadın mı sen dedi. Uyumuştum da sonra uyandım anne dedim. Yat hadi, geç oldu dedi. Odadan çıktı annem.
Benim odadan çıktı ama yürüme seslerini duyuyorum hala. Annemin ayak sesi giderek uzaklaşıyor. Sonra dış kapının kapanma sesi geldi. Annem nereye gidecekti ki bu saatte? Hemen kalktım. Anne diye seslene seslene çıktım. Dış kapının önüne geldim. Arkamdan annemin sesi geldi. Efendim oğlum dedi. Yatak odasından yeni çıkıyordu annem. Az önce kapıyı açıp dışarı çıkmadın mı sen dedim. Yok oğlum, bu saatte ne dışarı çıkması? Senin sesine uyandım şimdi dedi. Duyduklarım karşısında tüm vücudum kaskatı kesilmişti. Az önce odama gelen annem değil miydi yani? Anneme de bir şey diyemedim. Bana öyle geldi o zaman. Hadi iyi geceler, sen yat dedim. Ben de kendi odama girdim. Girdim ama uyku uyumam mümkün değil zaten. Pencereyi açtım, kafamı çıkardım. Dışarıyı izliyorum. Çünkü korkuyorum. Baktım bir süre, sonra bilgisayardan dua filan bir şeyler açayım dedim. Bilgisayarımı açtım. YouTube'dan dua dinliyorum. Ben duayı açtığım anda içeride bir hava akımı oluştu. Rüzgar gibi ama rüzgar diyemiyorum. Çünkü perdeyi falan hareket ettirmiyordu. Yok gibiydi ama o hava akımı hissediliyordu. İyice korktum. İçeride görmediğim bir şey var. Kesinlikle var. Bir süre bu havayı yoğun olarak hissettim. Duanın sonuna doğru geldiğinde pencere sert bir şekilde çarptı. Öyle bir çarptı ki cam kırılacak sandım. Ondan sonra o varlığı hissetmedim. O anda gittiğini anladım ve derin bir nefes aldım. Yine de çok korktuğum için uyumam imkansızdı. Sabah olmasını bekliyordum. Allah'tan o gün başka bir şey olmadı. Aradan iki hafta falan geçti. Bize bir telefon geldi. Annemle babam köye gidecekmiş. Öyle gerekiyormuş. Ve ben evde bir hafta kadar yalnız kalacakmışım. Bunu duydum, zaten korkmaya başladım. Ben yalnız kalamam da diyemedim. Ne yapsam ne yapsam diye düşünmeye başladım. Annemler ertesi gün gidecekti. O gün arkadaşımı çağırmak geldi aklıma. Beraber kalalım bir hafta. Bizimkiler yok diye arkadaşımı çağırdım. Arkadaşımın adı Emin. Emin benim çok samimi dostumdur. Çok severim. O da kabul etti kalmayı. Ertesi gün annemleri yolcu ettim. Bir iki saat sonra Emin geldi. Emin, hayırdır sende bir haller var dedi. Gel dedim, sana anlatacaklarım var. Bir çay demledim. Emin'le beraber hem içtik hem de olanları konuştuk. Ben anlattıkça Emin korkmaya başladı tabii. Anladım, kalmak istemiyor artık. Bak dedim, biz birbirimizi hiç satmadık Emin. Şimdi de ne olur satma beni. Beraber kalalım. Zaten duayı açınca gidiyorlar dedim.
Zar zor bir şekilde ikna ettim. O da haklı tabii, bir şey diyemiyorum. Hani Emin'e desem ki Emin yirmi kişiyle kavga edeceğiz, gözünü kırpmadan gelir. Ama bu durumda düşmanımızın kim olduğu bile belli değil. Göremediğimiz birileriyle nasıl savaşalım? Neyse sonunda ikna oldu. Biz konuyu kapattık. Daha gündüz vaktiydi, film izleyelim dedik. Üst üste iki tane film izledik. Bu arada bir şeyler yiyip içiyoruz. Annemler de yok, evin içinde sigara içiyoruz. Normalde öldürürler beni. Ama onlar yok diye rahatız. Akşam oldu, bizim sigara bitti. Gidelim marketten sigara alalım dedik. Beraber aldık geldik. Tekrar odama geçtik. Saat on on bire kadar herhangi bir tuhaflık olmadı. Ondan sonra başladı olaylar. Biz sohbet ediyoruz, kapı çaldı. Acaba annemler mi diye paldır küldür kalktık. Pencereyi açıyorum duman çıksın diye. Bir taraftan yatağın içindeki tabakları topluyorum. Çok panik oldum. Sonra baktım kapıdan gelen hiç tanımadığım biri. Yavaşça açtım kapıyı. Bir kadın ama böyle yorgunluktan nefes nefese, kan ter içinde kalmış bir kadın. Başında eski bir eşarp, siyah ama rengi solmuş. Ayağında eski yırtık ayakkabılar, elinde de boyu kadar bir değnek. Buyur teyze, kime baktın dedim. Sen Şeref'in oğlu değil misin dedi. Evet benim dedim. Baban gönderdi beni dedi. Allah Allah. Ben bu kadını tanımıyorum. Babam neden göndersin? Ayrıca niye göndersin diye kafamda bin tane soru işareti. Emin de kapının arkasında saklanıyor gözükmemek için. Kadın gireyim ben içeri, baban yolladı dedi tekrar. Gel gir teyze dedim. Emin de çıktı ortaya. Kadın salona geldi oturdu. Değneğini de yanından ayırmıyor. Onu yere koydu. Diğer elinde de kumaştan bir çanta yapmış, o var. Onu da yanına koydu. Ne dedi babam, niye gönderdi seni dedim. Yavrum senin baban buraya taşındı ya dedi. Evet dedim. Buradan çıksın, söyle babana dedi. Niyeymiş o dedim. Bu ev boş değil ki. Siz boş bir eve taşının dedi. Beynim allak bullak oldu. Ne diyorsun sen teyze, nasıl boş değil? Burada biz yaşıyoruz işte dedim. O esnada başında olan eşarbını geriye doğru sıyırdı. Örgülü, kızıl, kınayla boyanmış gibi saçları vardı. Bak oğlum, ben yaşlıyım. Beni yorma. Sen bunu babana aynen böyle söyle dedi. Tamam derim ama niye yolladı babam seni? Onu demediniz hala dedim. Emin bir anda beni dürtmeye başladı. Ne oldu diye Emin'e baktım. Göz ucuyla kadının ayaklarını gösterdi. Şimdi kadının üstünde de rengi solmuş simsiyah bir kıyafet vardı. Tıpkı çarşafa benziyordu.
Bu kıyafetler ayaklarına kadar örtüyordu onun bedenini. Ayakları tam gözükmüyordu. Ama yine de belli oluyordu. Ayakları ters gibiydi. Ben hiçbir şey demeden içimden dua okumaya başladım. Dua okudukça o varlık sinirlendi. Gözlerinden alev çıkacaktı sanki. Bize öyle bir bakıyordu ki artık ne okuyacağımı da şaşırdım. Bir duanın başından başlıyorum, karıştırıp başka bir şey okuyorum. Ben donup kalmıştım zaten. Emin benim kolumdan tuttu. Bir anda koşarak salondan çıktık. Benim odama girdik. Orada da okumaya devam ediyoruz. Sesli sesli okuyoruz. Ve ikimiz de korkudan ağlıyoruz. O anı hiç unutmam. Odadan çıkamadık. Biz otururken o anda da odanın kapısı tıklatıldı. Kalp krizi geçirmek üzereydim. Emin'e baktım. Yere oturmuş, sadece ağlıyor. Kapı tıklatması kesildikten sonra bilgisayarı açtım. Oradan da Cin suresini açtım. Ezbere bilmiyordum çünkü. Sonra o gün yaptığım gibi pencereyi de açtım. Bahsettiğim o hava akımı yine olmaya başladı. Odanın içinde hızlı hızlı dolanıp duruyordu bir şey. Emin ayağa kalktı. Bir anda bağırmaya başladı. Bir şey var burada, bir şey var diye bağırıyordu. Dur korkma, birazdan gidecek dedim. Surenin sonlarına doğru gelindiğinde pencere yine sert bir şekilde çarptı. Bitti işte, gittiler dedim. Emin konuşamıyor, ağlamaktan ve korkudan çok kötü olmuş. Emin kendine gel dedim, bir iki tokat attım. Emin'in gözleri kocaman, öylece bakıyor bana. Bu sefer de Emin için endişe etmeye başladım. Emin kendine gel dedim. Ellerine kolonya falan döktüm. Bir süre sonra kendine geldi ve doğal olarak evden çıkmak istedi. Zaten ben de çıkmak istiyordum. Saat bu arada gece iki filan olmuş. Çıktık dışarı. İkimiz de rahatladık. Evden ne kadar uzaklaşırsak kendimizi o kadar güvende hissediyoruz sanki. Hızlı hızlı gidiyoruz. Biz evden uzaklaşıp köşeyi dönecektik ki binadan birisi adımla seslendi. İkimiz de birbirimize baktık. Bir iki adım geri geldik. Binaya bakıyorum. Camda pencerede biri varsa göreyim diye. Baktım birinci katta biri var. Bize doğru el sallıyor. Koştuk geri geldik. Bir kadın seslenmiş. Ben komşuların hiçbiriyle tanışmamıştım. Daha kim olduğunu bilmiyordum. Annenler köye gitmiş dedi. Evet dedim. Yemek falan yedin mi? Bize gel istersen dedi. Ben tam yok sağ olun diyecektim ki kadının tam arkasında o bize gelen teyzeyi gördüm. Yine eşarbı omzunda, kızıl örgülü saçları. Ben onu görünce beni eve davet eden kadın da sinsi sinsi gülmeye başladı. Tüm gücümüzle koşmaya başladık. Arkamıza bile bakmıyoruz. Emin'le benim evimin arası biraz uzak. Ama o kadar yolu hiç durmadan koşarak gittik. Eminlerin eve gittik tabii. Annesi babası şaşkın. Ne oldu der gibi yüzümüze bakıyorlar. İçeri girdik, her şeyi anlattık.
Onlarla konuşunca babamı aradım. Ona da olanları özet geçtim. O gece Eminler'de kaldım. Ertesi günde annemler durumun aciliyetinden geldiler. Tekrar baştan olanları yine anlattım. Hatta Emin de vardı. Ben tek anlatırsam belki hayal görmüşsündür diyecekler diye Emin'e de anlattırdım. Özellikle o eve gelen kadını duyduklarında onlar da çok korktu zaten. Birkaç güne babam bir hoca buldu. Onunla eve geldi. O birkaç günde biz bir sıkıntı yaşamadık. Ne hikmetse annemlere bir şey olmuyordu. Sadece ben yaşıyordum. Onlar namaz kılıyordu. Belki de ondandır, bilmiyorum. Neyse hoca geldi oturdu. Bir suya baktı. Anneme döndü. Bacım koca şehirde bula bula bu evi mi buldunuz dedi. Biz şaşırdık tabii. Evin nesi var diye birbirimize bakıyoruz. Sonra hoca devam etti. Bu binada birisi büyü yüzünden intihar etmiş dedi. Çok tesirli bir büyüymüş ve tüm bina sakinlerini etkiler bu dedi. Biz de dedik ki sadece bize oluyor, binada başkasına olmuyor. Hoca döndü. Nereden biliyorsunuz sadece size olduğunu dedi. Tüm bina yaşıyor bu sıkıntıyı. Bunlar bir kavim olarak buraya yerleşmiş artık. Amaçları da sizi göndermek. Siz gitmeden rahat durmazlar. Birkaç cin olsa konuşur anlaşırız. Ama şimdi o kavmin lideriyle görüşmek gerekir. Benim de o kadar gücüm yok. Onları gönderemem dedi. Ama muska yazarım dedi. Yazdı bir şeyler, sonra da gitti. Bu sürede de sorunlar devam etti. Sürekli kabus görüyordum. Rüyamda hep defol diyorlardı. Hiçbir şey hatırlayamazsam o defol lafını hatırlıyordum. Neyse ki babam ilmi daha yüksek bir hoca buldu. O da geldi. Çok şükür sorunu çözdü. Diğer bina sakinleriyle de konuştuk. Onlar da bu sorunları gerçekten yaşıyormuş. Allah'a şükür hoca bizi, hatta tüm binayı kurtardı. Bundan iki sene önce birisi çatıdan atlamış burada. Onun da büyüden atladığını söylemişti hoca. Bunlar öldürmeden gitmeyen cinlermiş. Ama çok şükür biz kurtulduk. Hikayemi yayınlarsanız sevinirim. Emin'le beraber her gün hikayelerinizi dinliyoruz. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.